Bir şey var Baksana Ateş.
Bakın. Kafası çıktı ama kırık. Kocam vazgeçmedi. Hala umutlu. Aşağıdan çünkü küpün parçaları çıkıyor.
Baksana.
Altınlara ulaşmamıza çok az kaldı. Evet. Balım şöyle üstünü de <laughs> üstünü de biraz daha az kirletsen.
Bu ne lan? Ateş, ben sana diyorum, sen ama benimle dalga geçiyorsun.
Biz şu anda gezerek tatil yapıyoruz ya, dolayısıyla bizim için üst baş, kıyafet, duş bunlar da önemli. İdareli kullanmalıyız.
Bak burada bir şey var.
Küpün devamı çıkıyor arkadaşlar. Parçaları çıkıyor gerçekten. Hakikaten insan bir beklemiyor değil. Bekliyoruz. Ama az önce, daha doğrusu